Hadi cehenneme düştün. Bak anladım. Bak cehenneme düştün. Sadece dedim azap, yılanlar, haşeratı, değişik değişik şeyleri var. Geçtim. Cehenneme düştün, hadi bir şekilde anlarım. Bir de cehennemde mapusa düşmek nedir? Artık orasını siz düşünün. Cehennemde hapishaneler de var bu arada. Türlü türlü azaplar için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde haber veriyor. Bûlüs adındaydı yanlış değilsem. Cehennemde bûlüs adında hapishaneler var. Bunlar, ateşler bu adamların üzerinde yükselecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber vermişti hadis-i şeriflerinde. Bunlara kandan, irinden tortular içirilecek. Kan, irin ve tortular içirilecek daha doğrusu. Hapise düştün, bak cehenneme düştün, bir de orada hapise düştün. Seviyeleri sen düşün yani ne kadar sıkıntılı olduğunu. Şöyle anlatayım. Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde buyuruyor ya. Ve ize ülkü fiha mekanen dayikan, onlar orada dar bir mekana atıldığı vakit mukarrarine bağlanmış olarak, elleri kolları bağlanmış olarak de'u hünalike subura, onlar orada helak olmayı isteyecekler buyuruyor. Adamın azabını sen düşün. La ted'ul yevme suburan vahiden, onlara denilecek ki bugün bir kere helak olmayı istemeyin. Ted'u suburan kesira, çokça helak olmayı isteyin. Seviyeleri anlıyorsunuz değil mi?